Türkiye'deki ve Avrupa'daki Alevi kurum ve kuruluşlarına, federasyon ve konfederasyon yöneticilerine, yol talebi bütün rehber, talip, pir, mürşit ve inanç kurullarına açık bir mektup. Değerli canlar, devlet eliyle yapılan insan kaçakçılığı girişimlerine bizim daha önceden, çok daha öncesinden, yıllar öncesinden bildiğimiz, deşifre ettiğimiz, bu nedenle de olur olmaz bir sürü haksız ithamlara ve iftiralara maruz kaldığımızı bütün yol talipleri, yol erenleri yakından bilmektedirler. Bugünlerde ortaya çıkan devletin valisinin, belediye başkanının, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, belediye meclis üyelerinin sözde sivil toplum örgütü denilen bazı dernek ve vakıfların içinde karıştığı yurt dışına insan kaçırma olayına Tunceli Cemevi Başkanı Ali Ekber Yurt'un da karıştığı ortaya çıkmıştır. Daha önce de söylediğim gibi biz bu konuyu daha önceden biliyorduk ve açıklamıştık. Çünkü yurt dışı hizmet pasaportu, yani gri pasaport dediğimiz olay bizzat İçişleri Bakanlığı tarafından verilir. Süreç işlerken de birçok belgeye ihtiyaç duyulur. Buna bağlı olarak kaymakamlıklar, emniyet müdürlükleri, belediye başkanlıkları bunların oluruyla olur. Vali ve emniyet müdürlerinin de iradesiyle, belediye meclisinin kabulüyle ve bütün bunlardan oluşan bir evrak dosyasıyla gri pasaport verilir. Gri pasaport hizmet pasaportudur. Resmi bir pasaporttur. Konunun detaylarından da hepimizin kolaylıkla anlayacağı gibi bir kişi kendi başına bunu yapması imkansızdır. Ancak örgütlü bir şebekenin organize bir şekilde bu işi bir girişimde bulunması gereklidir. Başka yerlerde ve kurumlarda bunun sıklıkla yapıldığını, çeşitli adam kaçırma yöntemlerinde, özellikle bu iktidar döneminde iktidarın, devletin valiliğini, kaymakamlığını, emniyetini, belediyelerini kullanarak bu işi yaptıklarını ve buradan çok büyük menfaatler sağladıklarını medyaya düştüğü oranda biliyoruz. Araştırıldığında çok daha büyük çaplı bir organize şebeke, insan kaçakçılığı olayının ortaya çıkacağını mutlaka zaman içinde hepimiz göreceğiz. Aleviler açısından konu <clears throat> Alevi kurum ve kuruluşlarının insan kaçakçılığı şebekesinin bir parçası olması bizi derinden üzmekte, yaralamakta, incitmektedir. Bunu asla ve asla kabul etmemiz mümkün değildir.
Bilindiği gibi devlet ve Diyanet bir politika olarak, bir devlet politikası olarak yurt dışında yaşayan Alevi yurttaşlarımız, canlarımız için her yıl özellikle Muharrem ayında gri pasaportlu, işte biraz evvel bahsettiğimiz hizmet pasaportu adı altında Muharrem ayında cemevleri için güya irşat etsinler diye sözde dedeleri yurt dışına göndermektedir. Yıllardan beri bunu hem gri pasaportlu dedeler göndermek marifetiyle yapan Diyanet, bir yandan da yine bizim işte içimizden çıkan bazı keklikler vasıtasıyla umre ziyaretleri, hac ziyaretleri, işte İran seyahatleri, Irak seyahatleri, Kerbela seyahatleri, Necef seyahatleri gibi seyahatler de dedeleri oraya götürerek oralarda organize etmekte ve oralarda onları asimile ederek getirip buradaki topluma, değişik derneklere bunları göndermektedir. <clears throat> Yine bu hizmet pasaportu, gri pasaportlu dedelerin yurt dışına gönderildiği dönemlerde yine Tunceli Cemevi Başkanı Ali Ekber Yurt'un da içine karıştığı, sonradan açığa çıkan, kendi yeğeni de 15 yaşındaki yeğeni de dede olarak ya da zakir olarak yurt dışına göndermeye çalıştığını, hatta gönderdiğini, onun gibi birçok insanın da gönderildiğini o dönemde hem yazılı hem de görsel medya üzerinden kendimizi anlatarak, ifade ederek ve bunları teşhir ederek tecrit etmeye çalıştık. Bunların Cem Vakfı bağlantılı olduğu bizzat Ali Ekber Yurt tarafından ifade edilmiş. Bir diğer vakıf da Baba Mansur Vakfı diye. Tabii buradaki Baba Mansur ocağı dedelerimizi asla itham altında bırakamayız. Orada belki bir avuç insanın bu işin içinde olma ihtimali vardır. Onu da zamanla araştırıldıkça ortaya çıkacağına inanıyorum. Şimdi burada bize düşen bir görev var. Devlet eliyle yapılan insan kaçakçılığına, Alevi kurum ve kuruluşlarının alet edilmesine, bu yolla menfaat sağlanmasına dönük artık medyaya da düşmüş, ortalığa saçılmış haberlerin buradaki Alevi kuruluşları, özellikle Tunceli Cemevi'nin ve onun başkanı Ali Ekber Yurt'un teşhir ve tecrit edilmesi bütün Alevi kurum, kuruluş, federasyon, konfederasyon, yazar, bu konuda kanaat önderi, rehber, pir, mürşit, bütün ocaklardaki hizmet yürüten samimi, iyi niyetli dedelerin görevi olmalıdır diye düşünüyorum. Bütün kurumlara buradan açık bir çağrıda bulunuyorum. <clears throat> Bahsettiğim kanaat önderlerine, derneklere, federasyonlara, konfederasyonlara, yazarlara, bu konuda düşünen, yazan, çizen aydınlara bir çağrıda bulunuyorum. Bir Kureşan Hoca evladı olarak bir çağrıda bulunuyorum. Lütfen artık bu saatten sonra bu konulara sessiz kalmayın. Üç maymunu oynamaktan vazgeçin, inisiyatif alın.
Ve bir ortak bildiri hazırlayarak, çok geniş katılımlı bir ortak bildiri hazırlayarak bunu bir basın toplantısıyla kamuoyuna duyurun. Bu Ali Ekber Yurt denen devlet işbirlikçisi, Diyanet işbirlikçisi sözde dedenin teşhirini lütfen sağlayın. Ve buradan Dersim halkına da bir çağrıda bulunuyorum. Gerçekten lütfen ama lütfen <clears throat> bu dedeyi etkisizleştirin. Demokratik yollarla, bilinçle, akılla lütfen etkisizleştirin. Olmadı, alternatif bir dernek kurun, alternatif bir oluşum yaratın. Buradan Dersim Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu'na da sesleniyorum. Lütfen alternatif olarak oluşturulacak olan kurumlardan veya bir kuruluşa lütfen orada bir cemevi yeri tahsis edin ya da yapın, teslim edin ve bu kişinin devletle ve diyanetle olan işbirliğine halkın iradesiyle lütfen müdahil olun. Rica ediyorum. Artık bu konuda bundan sonra bu konuya bulaşanlar kadar bu konuda susanlar da vebal altındadır ve görmezden gelenler de vebal altındadır. Kamuoyuna saygıyla duyuruyorum, aşk ile.